Arkadaşlar merhaba. Maliyet Muhasebesi dersine hoş geldiniz. Bu dersimizi altıncı haftanın birinci dersi olarak tasarladık. Konumuz K D V hesaplarının işleyişi arkadaşlar. Ee, öncelikle K D V nedir? Tabii bizim dersimiz kapsamında, müfredatımız kapsamında olduğu kadarıyla biz e, konuyu ele alacağız. Ve e, ticari işlemlerde, mal alım satım işlemlerinde arkadaşlar, satıcı devlet adına müşteriden K D V talep ettiği için arkadaşlar ve bu K D V'yi tahsil etmiş olduğu K D V'yi daha sonra e, belirli bir süre sonra devlete ödediği için arkadaşlar bu işlemler muhasebeye konu olmak durumunda kalıyor. Dolayısıyla biz de bu bağlamda bu konunun bizi ilgilendirdiği kadarıyla ele almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu bağlamda K D V'nin ne demek olduğu, ne nasıl işlediğinin e, açıklanması gerekiyor. K D V nedir arkadaşlar? K D V e, devletin kamu gücüne dayanarak, hükümranlık hakkına dayanarak e, mal ve hizmet e, satın alan e, müşteriden talep ettiği dolaylı bir vergi türü. Bu e, vergiyi de arkadaşlar talep e, ederken satıcıyı, satıcıyı bir aracı olarak kullanıyor. Satıcı burada aracı durumda arkadaşlar ve devlet adına bu K D V'yi tahsil ediyor, müşteriden talep ediyor ve tahsil etmiş olduğu K D V'yi de devlete ödüyor. Tabi devlete öderken de devlet e, kendi adına K D V tahsil eden e, satıcıdan e, satıcı e, satıcıdan satıcıya e, ödemiş olduğu K D V'yi mal ve hizmet satın alırken sat, satışa konu yapmış olduğu mal ve hizmeti satın alırken ödemiş olduğu K D V'yi de düşme hakkı veriyor arkadaşlar. Şimdi bu bağlamda arkadaşlar hesap planımızda K D V hesapları var. dört tane K D V hesabı var. İndirilecek K D V, hesaplanan K D V, devreden K D V ve ödenecek vergi ve fonlar olmak üzere. Şimdi indirilecek K D V kod numarasından da anladığımız üzere arkadaşlar aktif karakterli bir hesap ve işletmenin K D V alacağını takip etmek için kullandığı hesap. K D V alacağı derken arkadaşlar biraz önce ifade ettik. E, satıcı E, işletme mal ve hizmeti satarken devlet adına K D V tahsil ediyor. İşte o K D V'yi tahsil ettiği zaman üç yüz doksan bir hesaplanan K D V hesabını kullanıyor. Hesaplanan K D V pasif karakterli bir hesap. İşletmenin devlete olan K D V borcunu takip etmek için kullanılan hesap arkadaşlar. Yani biz işletme olarak mal ve hizmet sattığımız zaman devletin bize yüklemiş olduğu e, görev gereği müşteriden K D V tahsil ediyoruz. Bu tahsil etmiş olduğumuz K D V bir taraftan arkadaşlar bizim kasamızdaki e, nakdimizi arttırırken veya alacağımızı arttırırken, varlığımızı arttırırken diğer taraftan e, satıcı işletme olarak bizim devlete olan K D V borcumuzun doğmasına da neden olmuş oluyor. Bu nedenle arkadaşlar hesaplanan K D V şeklinde bir hesap kullanmamız gerekiyor. Pasif karakterli hesap, işletmenin devlete olan K D V borcunu takip etmek için kullanılan hesap. Şimdi bir taraftan da devlet diyor ki bu tahsil ettiğin K D V'den ödediğin K D V'yi düşebilirsin. Ödediğin K D V nedir arkadaşlar? E biz sonuçta satış konusu yapmış olduğumuz mal ve hizmeti e, başka bir satıcıdan, işte fabrikadan, tedarikçiden alıyoruz arkadaşlar. İşte tedarikçiden alırken tedarikçi de satıcı olarak bizden K D V tahsil ediyor. K D V talep ediyor. Dolayısıyla ödemiş olduğumuz bir K D V var. Bu ödemiş olduğumuz K D V'yi de e, tahsil ettiğimiz K D V'den düşebildiğimize göre arkadaşlar ticari mal alırken, işletme veya e, ham madde satın alırken e, ödediği K D V'de K, e, hesaplanan K D V, yani tahsil ettiği K D V'den düşebilir. Dolayısıyla arkadaşlar ödediği K D V, işletmenin ödeyeceği K D V e, bir K D V alacağı hükmüne girmiş oluyor. İşte yüz doksan bir indirilecek K D V arkadaşlar işletmenin K D V alacaklarını takip etmek için kullanılan hesap. Aktif karakterli bir hesap. Arkadaşlar tahmin edeceğiniz gibi. Evet, şimdi mevzuat gereği arkadaşlar K D V mevzuatı, yani K D V ile ilgili yasal yazılı metinlere K D V mevzuatı diyoruz. K D V mevzuatı gereği e, K D V mahsuplaşması ay sonunda yapılır. Yani K D V'de dönem aydır arkadaşlar. Ay olarak kabul edilir. Ay sonunda mahsuplaşma yapılır. Mahsuplaşma nedir arkadaşlar? Şimdi işte e, ay içerisinde işletme K D V tahsil ediyor. Yani K D V borcu ortaya çıkıyor satış yaptıkça. Bir taraftan da mal ve mal veya işte ham madde satın aldıkça da K D V ödemesi yapıyor. Yani K D V alacağı ortaya çıkıyor. İşte bu K D V alacak ve borçlarını karşılaştırılması arkadaşlar. Karşılaştırılması ay sonlarında yapılıyor. İşte, işte ay içerisinde hesaplanan K D V hesabının alacak bakiyesi işte elli bin.
İndirilecek K D V'nin borç bakiyesi aktif karakterli olduğu için borç bakiyesi verir. E, otuz bin. Nedir? K D V borcu elli bin. İn, e, K D V alacağı otuz bin anlamındadır. Dolayısıyla borcu daha fazla olduğuna göre e, alacağını K D V borcundan düştüğü zaman yirmi bin lira K D V borcu kalıyor net. İşte buna mahsuplaşma diyoruz ve ay sonlarında mahsuplaşma kaydı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İşletmelerin ay sonlarında K D V hesaplarının mahsuplaşmasını yapması gerekiyor. İşte biraz önce bizim anlattığımız örne- örnekte ne olmuş oldu? Ee, yirmi bin lira işletmenin K D V mahsuplaşma sonucunda yirmi bin K D V borcu ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. İşte o mahsuplaşma kaydında arkadaşlar K D V borcu yani ödenecek K D V çıktı. Bu mahsuplaşma kaydında ödenecek vergi ve fonlar şeklinde bir hesap kullanması gerekiyor. Yani indirilecek K D V ile hesaplanan K D V hesaplarını kapatacak işletme mahsuplaşma kaydında ki örneğini yapacağız bunun. E, o mahsuplaşma kaydında ödenecek vergi ve fonlar şeklinde bir hesabı kullanması gerekecek. Tam tersi olursa yani indirilecek K D V hesabının borç bakiyesi altmış bin. Efendim hesaplanan K D V hesabının e, alacak bakiyesi elli bin. Yani K D V borcu elli bin, K D V alacağı altmış bin ise alacağı net olarak on bin lira ay sonunda bir alacağı çıkıyor. Devlet de K D V mevzuatında şu şekilde diyor. Diyor ki eğer bir alacağın ortaya çıkarsa K D V mahsuplaşması sonucunda alacağını benden talep etme, bir sonraki aya devret diyor arkadaşlar. İşte böyle bir durumda da ödenecek K D V pardon devreden K D V adındaki hesabı kullanmamız gerekecek mahsuplaşma kaydında. Evet, işletmenin ay sonu itibariyle mahsuplaşma kaydında K D V alacağı çıkarsa devlet bunu arkadaşlar ne yapmıyor? Ee, ödemiyor. Sonraki aya devret diyor. Ödemiyor derken sonraki aya devret diyor. Evet, bunun istisnaları var. Yani eğer bir e, işletmenin K D V alacağı çıkıyorsa mahsuplaşma sonucunda bunu tahsil edebilmesinin bazı istisnaları var. Hani sonraki aya devretmenin dışında. İşte mesela işletmenin kapanıyor olması böyle bir istisnayı e, gerektiren bir durum. Veya işte e, ihracat durumunda yine K D V iadesi e, durumları ortaya çıkıyor. Bunlar istisnalardan birkaç tanesi arkadaşlar. Bizim konumuzun dışında.
Evet, şimdi arkadaşlar videonun başlangıç kısmında da sizlere sunduk. altı tane örneğimiz var bu bağlamda. Bu altı örneğimizi çözmek suretiyle konuyu somutlaştırmaya çalışacağız. Şu anda bu örneklerden dört tanesinin tahtada çözümünü görüyorsunuz. Bir nolu örnekte arkadaşlar yüzde on sekiz K D V hariç yirmi bin liralık ticari malı ticari mal tamam veresiye olarak satın alınmıştır. Evet. yüzde on sekiz K D V hariç derken arkadaşlar bunu nasıl anlamamız gerekiyor? Yani K D V'yi dikkate alma anlamında değil. yirmi bin liranın içerisinde K D V yok. Sen bunun üzerinden hesapla anlamında burada e, cümleyi anlamamız lazım. Aksi takdirde niye K D V oranı belirtilmiş olsun? Yani K D V dikkate alınmayacaksa bir oran belirtmenin de bir e, anlamı yok. Zaten K D V arkadaşlar K D V hariç bedel üzerinden hesaplanır. Evet, örnek birde ticari mal alışı var. K D V hariç yirmi bin, yüzde on sekiz K D V. Ticari mal hesabının sol tarafını çalıştırıyorum. Aktif, aktif karakterli hesap. İndirilecek K D V yirmi binin yüzde on sekizi üç bin altı yüz arkadaşlar indirilecek K D V. Ve satıcıya veresiye alındığı için arkadaşlar, tamam veresiye alındığı için satıcılar hesabı alacak çalıştırıldı yirmi üç bin altı yüz. Dikkat ederseniz bakınız burada bir ödeme yapmadı işletme. Ticari mal alırken ödeme yapmamış olmasına rağmen arkadaşlar indirilecek K D V, yani K D V alacağı olarak üç bin altı yüzü yazmış oldu. Niye arkadaşlar? Çünkü K D V mevzuatı diyor ki K D V'yi doğuran olay, yani K D V ne zaman ortaya çıkmış sayılacak? İşte mal ve hizmet teslim edildiği zaman, yani ödeme yapıldığı zaman değil. Dolayısıyla ödeme yapılmamış olsa bile biz ne yapıyoruz? K D V alacağımızı kayıt altına alıyoruz. Tabi satıcı da hesaplanan K D V olarak bunu yazacak. İşte, e, ve o da yirmi üç bin altı yüzü alacak olarak kaydedecek. Yani satıcı da üç bin altı yüzü ne yapacak? Hesaplanan K D V, yani K D V borcu olarak arkadaşlar devlete K D V borcu olarak ne yapacak? Kayıt altına alacak. Tahsil etmemiş olsa bile, daha sonra tahsil edecek olsa bile artık vadesini bilemiyoruz. Örnekte bu söylenmemiş. Ee, indirilecek K D V satıcı açısından da hesaplanan K D V doğmuş oluyor arkadaşlar kısaca. Evet, örnek ikiye geldik arkadaşlar. yüzde on sekiz K D V dahil on yedi bin yedi yüz T L'lik ticari mal tamam peşin bedelle satın alınmıştır. Şimdi burada arkadaşlar e, kayıt yapabilmemiz için K D V hariç bedele ulaşmamız lazım. Niye? Çünkü ticari mal hesabına kayıt yaparken K D V hariç bedeli kayıt altına alırız. Niye? Çünkü arkadaşlar burada K D V iki bin yedi yüz liralık K D V Burada nasıl bulundu, bulunduğunu anlatacağız. Bu on yedi bin yedi yüz içerisindeki K D V işletmenin bir maliyet unsuru değildir. Malın maliyeti içerisine dahil edilmesi gereken bir tutar değildir. Çünkü biz bu K D V tutarını tahsil ediyoruz. Nasıl tahsil ediyoruz? K D V borcumuzdan düşebiliyoruz. Dolayısıyla ticari malın maliyeti haline gelmiyor. Dolayısıyla ayrıştırmamız lazım. K D V hariç bedeli bulabilmemiz lazım. Bunun için de arkadaşlar bir formülümüz var. K D V hariç bedel eşittir K D V dahil bedel bölü bir artı K D V oranı. Tabii burada K D V oranını yerleştirirken dikkat edeceğiz. yüzde bir ise bir bölü yüz eşittir sıfır virgül sıfır bir şeklinde yerleştireceğiz. yüzde sekiz ise arkadaşlar sıfır virgül sıfır sekiz. yüzde on sekiz ise sıfır virgül on sekiz şeklinde yerleştireceğiz. Bakın nasıl geldiğini anlat. Burada göstermeye çalışayım. yüzde on ise ki yüzde yani e, günümüz e, Türkiye'sinde genellikle yüzde bir, yüzde sekiz ve yüzde on sekiz K D V oranların, oranları ile sıklıkla karşılaşırız arkadaşlar. yüzde onla pek karşılaşmayız ama dersimizde hesaplama kolaylığı olması açısından yüzde on e, olarak da verebiliriz zaman zaman. Onun için bunu da örneklendirmiş olduk. yüzde on ise on bölü yüz nedir arkadaşlar? sıfır on olarak bu formüle yerleştireceğiz. Evet, bizim örneğimiz açısından bakarsak on yedi bin yedi yüz bölü bir artı sıfır on sekiz. Çünkü K D V burada yüz on sekiz olarak belirtilmiş. on yedi bin yedi yüz bölü bir nokta on sekiz on beş bin K D V hariç bedel. on beş bin ile on yedi bin yedi yüz arasındaki tutar da K D V tutarı olmuş oluyor. iki bin yedi yüz. Bunu şu şekilde de test edebiliriz, teyit edebiliriz, doğrulayabiliriz. on beş bin çarpı sıfır on sekiz dediğimiz zaman iki bin yedi yüzü bulmuş oluyoruz arkadaşlar. İki, iki şekilde de aynı sonuca ulaşmış olduk. Evet, K D V hariç bedel on beş bin ticari mal, iki bin yedi yüz indirecek K D V, yüz kasa peşin ödenmiş on yedi bin yedi yüz. Evet, örnek üçe geldik arkadaşlar. Örnek üçte yüzde sekiz K D V dahil dört bin sekiz yüz altmış liralık ticari mal satın alınmıştır deniyor. Yine arkadaşlar K D V hariç bedeli bulmak için formülümüzü, formülümüzü kullanıyoruz. dört bin sekiz yüz altmış bölü bir artı sıfır virgül sıfır sekiz. Buna dikkat edeceğiz. yüzde sekiz sıfır virgül sıfır sekiz anlamına gelir. Bazı arkadaşlar işte sıfır virgül seksen şeklinde düşünebiliyorlar. Öyle olunca yüzde seksen anlamına gelir arkadaşlar. Peki dört bin sekiz yüz altmış bölü bir nokta sıfır sekiz dört bin beş yüz K D V hariç bedel. Ticari mal dört bin beş yüz indirecek K D V üç yüz altmış arkadaşlar. üç yüz altmışı da nasıl bulduğumuzu artık anlatmaya gerek yok zannediyorum. Evet, şimdi ödemeyi nasıl yapmışız arkadaşlar? K D V dahil dört bin sekiz yüz altmış liralık bir bedel mal almışız. Ödemeyi mal bedeli olarak mal bedeli olarak iki bin beş yüz liralık çek ciro etmiştir. Evet, çek ciro etmek demek arkadaşlar, işletmenin elinde bir çek var. Tabi bu elindeki çek e, boş çek koçanını kastetmiyoruz arkadaşlar. Boş çek, doldurulmamış çek mali bir değeri yoktur. Dolayısıyla dolu bir çek olması lazım. Dolu bir çekin anlamı nedir? Yani başkasından almış olduğumuz çek. Çek, benim elimde bulunan çek alacak hakkımı gösterir arkadaşlar. Alacak hakkımı gösterir. Dolayısıyla ciro etmek işte bu çek üzerindeki alacak hakkımı devretmek anlamına gelir. Yani çeki bir para gibi kullanıyorum. Bir ödeme aracı olarak kullanıyorum. Hakkımı devrediyorum. O zaman elimdeki çeki hesap planımda hangi hesapta izliyor olmam gerekiyor? Elimdeki çek, çekli alacaklarım olarak düşününüz. E bir varlık hesabı olması gerekir. Bir aktif karakterli bir hesap arkadaşlar. yüz bir alınan çekler hesabında takip ediliyor olması gerekir. E ben bu alacağımı devrettiğime göre aktif karakterli hesapta azalış meydana gelecek. O nedenle alınan çekler iki bin beş yüz alacak çalıştırdım. Evet, geri kalan için geri kalan iki bin üç yüz altmış lira arkadaşlar. Evet, geri kalan için çek keşide edilmiştir deniyor arkadaşlar. Çek keşide etmek demek, e, elimizde, işletmenin elinde bir çek koçanı var. O çek koçanından çek düzenleyerek geri kalan tutar için çek veriyor. Yani kendi çekini veriyor arkadaşlar. Yani çekli borcu ortaya çıkıyor işletmenin. Verilen çekler hesabı işletmenin keşide etmiş olduğu çekleri takip etmek için kullanılan hesap. Yani çekli borçlarını takip etmek için kullanılan hesap. Çek nasıl bir, e, yani bir ödeme aracı olarak kullandık. Nasıl bir ödeme aracıdır arkadaşlar? E, çek şöyle bir şey. İşletmenin bankada hesabı vardır. Bankaya gider der ki ben hesabımdan ödeme yapmak istiyorum. Bunun için bana çek ver, çek koçanı ver der. Ve işlet, e, bankadan çek koçanı alır arkadaşlar. İşletme o çek koçanını düzenlemek suretiyle, yani çek düzenlemek, keşide etmek suretiyle, çek vermek suretiyle, kendi çekini e, teda, e, tedarikçilere vermek suretiyle arkadaşlar ne yapmış olur? Aslında e, bankadaki parasından ödeme e, yapmış olur. Tabii şunu da düşünmek lazım. Biz çek keşidi ettiğimiz zaman öncelikle çekli borcumuz ortaya çıkar. Çekli borcumuz ortaya çıkar. O çeki e, hamili olan, yani o çeki elinde bulunduran işletme veya kişi çekin tutarını ilgili bankadan, yani benim iş, e, hesabımın bulunduğu bankadan tahsil edene kadar ben işletme olarak çekli borç E, çekli borcum var demektir. Ne zaman ki o çek ilgili bankadan tahsil edilir, yani benim bankadaki hesabımdan ödenir, o zaman çekli borcum da ortadan kalkmış olur arkadaşlar. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Özetle alınan çekler aktif karakterli bir hesap. Benim başka işletmelerden almış olduğum elimde bulunan çekleri takip etmek için kullanılan hesap aktif karakterli hesaptır. Yani benim çekli alacaklarımdır. Bir. İkincisi, verilen çekler pasif karakterli bir hesaptır. Benim keşide etmiş olduğum çek, çekleri takip etmek için kullanılır. Yani işletmenin kendi çekleri. Yani çekli borçlarını takip etmek için kullanılan hesap. Dolayısıyla işletmenin çek e, her nevi borcu pasif karakterli hesapta izlenir arkadaşlar. Mesela satıcılar, işletmenin tedarikçilerine yönelik borçları pasif karakterli. Verilen çekler de benim işletmenin e, çekli borçlarıdır. Dolayısıyla pasif karakterli olması gerekir. E, kod numarası pek pasif koduna benzemiyor. O da neden arkadaşlar? Çünkü bu bilançoda M S U G T bu pasif karakterli verilen çekler hesabını aktifi düzenleyici olarak tasarlamış. Yani bilançoda bu verilen çekler hesabının alacak bakiyesi pasif karakterli olduğu için alacak bakiyesi verir. Alacak bakiyesi bilançoda bilançonun aktif tarafında eksi olarak gösterilir arkadaşlar. Bankalar hesabının altında eksi olarak gösterilir. Onun niye bankalar hesap, hesabının altında eksi olarak gösterildiğinin gösterildiği e, bunun mantığı da arkadaşlar çok açık. Biraz önce ifade etmiş olduğum şeyleri e, iyi anlaşıldıysa oradan kolaylıkla çıkarılabilir diye düşünüyorum. Onun için daha fazla ayrıntıya girmiyorum. Evet, burada da zaten hesaplamaları göstermişiz arkadaşlar. Örnek dörde gelmiş olduk. Örnek dörtte işletme yüzde on sekiz K D V hariç on bin liralık satış yapmıştır deniyor. Ve bu satışın bin sekiz yüz lirası yüzde on sekiz K D V hariç on bin lira, bin sekiz yüz lirası da müşteriden K D V talep etmişiz. Toplam K D V dahil tutar fatura bedeli on bir bin sekiz yüz. bin sekiz yüz lirasını arkadaşlar müşteri bankadaki hesabımıza transfer etmiş, havale etmiş, E F T etmiş. Geri kalan için müşteri senet ciro etmiştir. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Bu senedi ciro eden kim veya kim olması gerekir? E ben satış yaptığıma göre, mal ve hizmet teslim ettiğime göre arkadaşlar, e burada senedi ciro eden ben olamam. Senedin ciro, senet biliyorsunuz bir alacak hakkını gösteren kıymetli bir evrak.
Ee, yani hem mal vereceğim hem de bir de üstüne senet vereceğim. Yani borçlanacağım. Bu böyle bir şey mümkün değil, değil mi? Yani mantıklı değil. Burada dolayısıyla satıcı ben olduğuma göre bin sekiz yüz lirasını tahsil ettim. on bin lirası için bir alacak hakkım var. Ya bunu peşin tahsil edeceğim ya da ki bu örnekte ne diyor? Senet ciro etmiş. Müşteri senet ciro etmiş. Yani başkasından almış olduğu senedi bana teklif ediyor. Ben de demek ki kabul ediyorum. Dolayısıyla arkadaşlar alacak senetleri hesabını kullanıyorum. Senetli alacak demek. yüz yirmi bir alacak senetleri hesabı arkadaşlar işletmenin asıl faaliyet konusu kapsamında müşterilerinden almış olduğu senetleri takip etmek için kullanılan hesap. Yani çok kabaca senetli alacaklarım arkadaşlar. İşletmenin senetli alacakları yüz yirmi bir alacak senetlerinde izlenir. E benim alacaklarım, işletmenin alacakları işletmenin varlığıdır. Alıcılar hesabından hatırlayın. Senetsiz alacaklarım alıcılar hesabında izleniyor idi. Dolayısıyla alacağım arttığı için arkadaşlar aktif karakterli hesaptaki artışlar hesabın sol tarafına yazılır. Ve bu şekilde ne yapmış oldum? Arkadaşlar hasılat kaydını yapmış oldum. Bir de e, alıştığımız üzere bir de maliyet kaydı normalde yapıyorduk değil mi? Evet. Ama burada maliyet kaydı yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Çünkü maliyet bilgisi vermemiş. Yani satış konusu yapmış olduğum ticari malın maliyet bilgisi bana verilmemiş. Verilmediği için maliyet kaydını yapamıyorum arkadaşlar. Gerçek hayatta böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Çünkü maliyet kaydının yapılmasında da değişik yöntemler var. Yani biz bu zamana kadar hangi yöntemi gördük? Hasılat kaydını yapıyoruz. Aynı anda da maliyet kaydını yapıyoruz. İşte bu bir yöntem arkadaşlar. Sürekli envanter yöntemi diyoruz arkadaşlar. Bir de aralıklı envanter yöntemi var. Yani maliyet kaydını hemen yapılmasını gerektirmeyen yöntem. Yani erteleyen yöntem var. O da aralıklı envanter yöntemi. Ama her halükarda maliyet kaydı yapılıyor. Ama ne zaman yapılacak? İşte bunu yöntemler belirliyor arkadaşlar. Biz bu zamana kadar sürekli envanter yöntemini görmüştük. Burada da bir nevi aralıklı envanter yöntemini görüyoruz. Hasılat kaydını yaptık. Hasılat kaydı zaten hangi yöntem olursa olsun arkadaşlar her halükarda satış anında yapı, e, kaydının, hasılat kaydının yapılması gerekiyor. Evet, bugünkü dersimizde de burada bitir, burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde e, K D V mahsuplaşmasına ilişkin örnek beş ve örnek altıyı çözeceğiz. E, görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.